Tevbe elli dokuz Kırık Meal. وَلَوْ اَنَّهُمْ eğer gerçekten onlar razı razı olsalardı neye? Ma o şeye ki ata verdi kime hüm onlara kim Allahu Allah daha ve rasuluhu Resulü daha ve kalu deselerdi ne deselerdi hasbuna bize kafidir kim Allahu Allah seyü'ti yakında verecek kime na bize kim Allahu Allah neden min fazlihi fazlından daha kim verecek ve rasuluhu Resulü de inna şüphesiz ki biz kime ilallahi ancak Allah'a ragibun rağbet edici kimseleriz. Velev ennehum razu ma atahumullahu ve rasuluhu ve kalu hasbunallahu seyu'tinallahu min fazlihi ve rasuluhu inna ilallahi ragibun. Eğer gerçekten onlar Allah'ın ve Resulünün kendilerine vermiş olduğu şeye razı gelseydiler ve Allah'ın lütfuyla bizim için ayırdığı kısmet bize yeter. Yakında bize fazlu ihsanından Allah da verecek, Resulü de. Şüphesiz ki biz yalnızca Allah'ın ikramına rağbet edici kimseleriz deseydiler elbette bu kendileri için çok hayırlı ve karlı olurdu.